Hazır mıyız? En büyük
Her altı ila sekiz kadından birinde meme kanseri görüyoruz. Ve meme kanserinde erken tanı hayat kurtarıyor. Bu farkındalığı yaratmak adına bugünkü etkinliği hep birlikte arkadaşlarımızla birlikte Medicana ve Karşıyaka voleybol takımıyla birlikte yapmayı planladık. Gayet güzel bir maç yaptık ve bence de e, meme kanseri açısından oldukça güzel bir e, farkındalık etkinliği oldu. E, hepimizin ufak tefek bir voleybol geçmişi var. Birlikte e, hem ufak bir maç yaptık hem de meme kanserini hatırlatmak istedik herkese. Mutlaka her kadın kendi kendini muayene etmeyi bilmeli. Her ay elle muayeneyi bilmeli. Onun dışında kırk yaşından itibaren elli dört yaşına kadar özellikle yılda bir mamografi ve muayeneyle tarama yöntemlerine girmeli. elli dört yaşından sonra, sonra ise bu aralıklar işte iki yıla azaltarak yine devam etmeli mamografi tarama.